Da taşındı. Erivan'da düzenlenen Avrupa Halter Şampiyonası açılış töreninde Azerbaycan bayrağı yakıldı. Eylem büyük tepki çekti.
Azerbaycan'ın topraklarını işgalden kurtarması sonrası Ermenistan'la yaşanan gerginlikler iki ülkenin normalleşme sürecine darbe vuruyor. Geçtiğimiz günlerde iki Azerbaycan askerinin yolunu kaybedip Ermenistan sınırları içerisinde yakalanması sonrası darp edilmesinin yarattığı gerginlik sürerken bu kez Ermenistan'ın başkenti Erivan'da spora gölge düştü. Avrupa Halter Şampiyonası açılışında büyük bir skandala imza atıldı. Açılış töreninde şampiyonaya katılan ülke bayraklarının sahneye çıktığı bölümde sıra Azerbaycan'a geldiğinde salonda ıslıklar yükseldi. Ardından bir izleyici sahne önüne geçerek Azerbaycan bayrağını taşıyan kızın elinden bayrağı alarak yaktı. Görevlilerin anında müdahalesiyle eylemci salondan çıkartıldı. Bayrak göstericiden alındı. Söz konusu çirkin eylem karşısında Avrupa Halter Federasyonu'nun Ermenistan'a ceza verip vermeyeceği önümüzdeki günlerde belli olacak.